Ananı avradını. Merhaba oyun severler. Bugün sizlerin karşısında yeni güncellemeyle hayatımıza giren Tesla'ya nasıl olur ücretsiz olur dedik. Hemen skin'i kaptık. Vallahi daha 24 saat olmadan güncelleme geleli hemen Tesla skinimiz geldi ve hocam bu sefer sadece Toros'un yerine gelen Tesla'mız değil. Bu arada Toros'un yerine geliyor üstten gördüğünüz gibi. Aşağıda bir de Cybertruck modeli var. Miramar'da ve Sanhok'ta olan bir araca gelmiş. Ama hepsinde tabii ki en iyisini aldığınız anda toplanma alanı, hava yardımı var. Yani elmas modellerini aldığınız zaman toplanma alanı var. Ama bu tarz modelleri de seçebiliriz. Bilmiyorum durum bize ne gösterecek. Rıza, şu araçlar toplanma alanına geliyor mu denememiz lazım hocam.
Efendim abi. Aynen denememiz lazım abi.
Şimdi buradaki mantık herhalde yine geçenki gibi ama tarzı değişmiş. Ne olduğunu bilmeden Bismillah deyip hızlanmaya başla diyorum. Yemeye başlıyorum UC'yi. Ver abi onu UC'ye. Şimdi bir ilerledi. Standart hız artı bir. Temkinli hızlanma, hızlan var. Yine geçenki gibi. Yine <laughs> Rıza sen bana bir yine 50-100 bin UC ayarla. Çünkü bu iş bu UC'ye bile bitmeyebilir, ben sana söyleyeyim. Bu sefer alınacak çok şey var. Hocam biz hızlan diyelim. Bakalım yanma olasılığı nedir, gitme olasılığı nedir? Evet. Hızlan dediğimiz anda arkadaşlar başını. Hocam sence 3 olmadan direkt hızlanmak, temkinli hızlanmak mantıklı mı?
Buyurunuz. Mantıklı. Buyurun hemen 5'e yükselelim buradan.
Hemen o zaman hızlan diyorum. Temkinli demiyorum Melih öyle dediğine göre. Teşekkür ederim Melih. Gerçekten mantığın bizi hiç yanıltmadı.
Teşekkürler.
Bu arada arkadaşlar Oyun For'a çok teşekkür ediyorum. 1,5 milyon UC almama yardımcı olduğu için. Birazcık yorumlara Oyun For'la ilgili güzel şeyler yazarsanız Royal Pass için sizlere çok büyük Royal Pass çekilişi yaptırmak istiyorum onlara. Umarım onların hoşuna gider. Şimdi devam edelim hocam. Hızlanmaya başla. Bak ben size söyleyeyim, 2-3 olmadan ben bu işe girişmem. Yok yani yekten temkinli gitmem aga. Şu anda 300 UC yedik. Gerçekten zararım bini bin para.
Şu an 6 level olmuştu lan.
Aha 2. Temkinli gitmeye hazırım.
<laughs> Hani işte.
Temkinli gitmeye hazırım. Yok yok Erdem.
Ay, ay, abi hızlan abi. Totemi bozma abi.
Peki lan al lan, bozmuyorum. Senden korkan senin gibi olsun, ananı avradını.
Ya sen Erdem kardeşine bir kere güven be.
Ya. Güvendim ve şimdi temkinli gideceğiz. Bu saatten sonra sonunu göreceğiz kardeş.
Tabi tabi.
Artık başladık.
Ver.
Destur.
Verdi verdi. Verdi.
Evet. Bir tane hızlana basacağız diye 420 UC'yi lak diye aldı.
Allah mı?
Gerçekten deliresi. Hadi ver hemen 2'yi. Allah! Bak.
Güzel.
Vallahi tekte geçsin, her seferinde başka bir şey istemiyorum.
Güzel.
Totem var mı?
Abi sana link attım, totemin linkini. Hemen bas bir. Ona basıyorsun, her şey çıkıyor abi.
Abi gerçekten quick update mi attın bize? Bu arada bu linki elden ele herkese.
Abi.
Özellikle de çete abi, elden ele, çünkü oy moy yazıyorlar, bak sıkıntı bak bunlar hep. Hocam temkinli hızlana devam diyorum. Bunları alacak halimiz yok. Bu arada ödülleri al dediğim zaman bir de şurada ödüller var. Kırmızı yok aralarında ama yine de biriktirdiğimiz şeylerle alınabilir. Hazır mıyız?
Hazırız abi.
Hazırız kaptan.
Geldi. Ana!
Abi
Oy, iki yaptı, iki yaptı.
Oy!
Tek tek attım.
Çok iyi be.
Oy.
Allah! Hocam bu saatten
Utanmasan tekte bitiriyordu.
Allah.
sonra tutamam bizi, tutamam.
Ya.
3'te başlama totemi tutacak dedim oğlum.
Bak bak. Bak.
Benim attığım link nasıl yaradı ama?
Abi gönderiyorum yeni totemi.
Gerçek anlamda söylüyorum, Rıza boş değil hocam. Hocam 2'yi attık ya şimdi tek seferde. Sadece 1800 UC'ye 6. sıradayız. Hüseyin.
Efendim.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Benim için bir 3'ten geriye sayar mısın?
1, 2, ha dur. 3'ten geriye değil mi?
Abi rezil olduk, rezil olduk. 3'ten geriye sayamıyorum.
Tamam.
Ya bir Rıza bir şuna gösterir misin?
Dur, çok heyecanlandım.
Quick up test'in sahibisin. Sen şanslısın.
Göstereyim abi. 3, 2, 1. Bas abi.
Dur şimdi. Bu kadar gaz verme. 2'yi çıkart, yapıştır spamı. Aldık. Vallahi aldık. Vallahi aldık. Vallahi aldık. Destur bitir bu işi. Ah, biliyor musun oldu sandım.
Evet. Abi benim bir totemim daha var izin verirsen.
Abi.
Bunu atacağım abi. Tek de havada yakalarsam geçtik.
At.
Yakalayamazsam 3'e kaldık.
<clears throat> Devam ediyoruz abi. Destur. Vallahi doğru çıktı. Çekin geri.
Geçemedi değil mi?
Geçemedi. Şimdi garanti zaten. Garantiden 2 at be. Aga be. Lan <laughs> Rıza sakin ol Rıza. Rıza benden çok gerilme Allah'ın belası. Hocam şimdi bu sefer hızlanma anlamadı. Garanti hızlanma için 3 defa dene diyor. Bu arada 3600 UC gayet uygun bir fiyat ha, ben size söyleyeyim. Geçen sefer 15.000 UC'ydi değil mi Rıza?
Evet.
Aynen abi. 15.
Bayağı uygun hocam bu sefer, yani uygun değil de işte. Ben tek de yapacağıma inanıyorum. Totemsiz, sinerjiyle like atıp abone olan, bildirimleri açan kardeşlerim için. Gelsin lan! Like atmayanlar var.
Aynen kardeşim, ayıp kardeşim.
Hala bildirimleri açmayan şerefsizler var aramızda.
Neden olmadığını biliyor musun?
Neden?
Abi inanarak bananarak demedin. Lütfen dersen.
İnanarak, bananarak. Melih defol git.
Barış abi bir de Bismillahirrahmanirrahim'den bas.
Sanırsam scatter diyecekti.
Bismillahirrahmanirrahim. Zaten 3 oldu geri zekalı.
Tamam.
Hala bana bilmem neyle bas filan diyor.
Ya.
Zaten 3 oldu.
Ya gördün mü?
Zaten 10.000 UC'ye girdi. Hocam yalnız bu sefer şöyle bir durum söz konusu.
Oh.
Hocam dur. İş kızıştı. Oğlum bu seferki verdiği 4 ile en yüksekteki aracı alamıyoruz. 6 istiyor bunun için. 3 tane 4 çıkartmamız lazım bizim ikisini almak için.
Sen az önce pubg Mobile hakkında şey mi demiştin? İyi bu sefer ucuz mu demiştin?
Evet galiba öyle bir şeye düştüm. Ben dediğim gibi totemi bozmayıp 3'le başlayacağım. Hadi kardeşim hızlan.
Allah! Bak tekte 3 Erdem.
Helal olsun kral.
Hocam temkinliden bu sefer az UC'mizi yiyerek bizim yüzümüzü güldür. Yabancı değiliz. Allah! Puh, Allah belanı vermesin be. Hocam geldi. Geldi. Gelmemiş. Allah. Aramızda... Ah! Aramızda bir cenabet var dememe yakındı ki artı 2 attı. Bak. Artı 2 attı mı iki kere yanmasın hiç problemi yok hocam. Şimdi bir de artı 3 atması yok mu? Artı 3 atarsa 100 tane Royal Pass çete.
Yok.
Zaten ona vereceğim parayı çete veririm anasını satayım. Destur lan. Vur lan.
Lan 100 tane 100 tane royal pass ne lan?
Oğlum aynı hesaba geliyor. Yok lan 66.000 ucu yapıyor.
Lan sen salak mısın?
Erdem bir an var ya yemin ediyorum gaza geldim yanlışlıkla mahvediyordum kendimi ha, farkında mısın?
Nasıl geliyor aynı hesaba? Lan oğlum ben matematiğim kötü, ben bile hesapladım onu bir anda.
Yok yok. Olmadı olmadı, tekli olmadı, tamam.
100 diyor lan.
<laughs> Destur. Hocam bir artı 2 daha be. Tadı çok güzeldi be. Yapma yapma yapma. Yapma. Yine iki kere yaktı bizi. Yine bizi var ya tarumar etti. Bir oturdum kalktım. Zaten bu banko. 2 ver. Yok illa diyor ki abi diyor 1 vereceğim diyor. Abi artı 2 yazmış. Karımı çok seviyorum diyerek aç artı 2. Karımı çok seviyorum.
Evet.
Keşke artı 1 olaydı da. Kızımı çok seviyorum.
Şimdi de Erdem'i çok seviyorum diye bas bak ne oluyor. De bas bir.
Garanti zaten pezevenk. Tamam.
Hayır hayır sen bir bas bir.
Artı 2 mi gelecek diyorsun öyle yapınca?
Ya sen bas, Erdem'i çok seviyorum de bas.
Erdem'i çok seviyorum. Hiçbir bok da vermedi.
Bak gördün mü ne oldu? Ne oldu gördün mü?
Puh, bir bok da vermedi. Bursa'yı çok seviyorum. Arkadaşlar yok mu elden ele? Mersin'i çok seviyorum. Yok bu sefer var ya baştan aşağı sıçtık abi. Çok çok zarar ettik bu elde.
Söyle Groza'yı çok seviyorum de. Şimdi bak ne oluyor.
Ya yürü git zaten çıkmış Groza'yı çok seviyorum dedirtiyor bana. Hiç de sevmiyorum, hep benim yalıyor. <laughs> Benim yalayanları sevmem. Hocam alıyoruz ve şu anda kaç 45.000 uc harcadık daha 8 tanesi için. Bu arada 1,5 milyon UC'yi aldı üstüne yattı diyenlere gelsin. Bir haftada 200.000 uc harcadım hala yetiremedim. Artı 2 ile başladım.
Yapma oğlum.
Totemi bozmuyorum. Bozuyorum lan totemi. Temkinli gideceğim.
Ya bozma abi.
Peki bozmuyorum totemi. Allah Erdem!
Ya abi. Ya
Sayende 180 uc kazandım.
sen kardeşine niye hiç güvenmiyorsun ya?
Bu arada Kabbe diyor ki lan eşi para gitti, bunun yerine bana araba alırdık diyor. Haklısın kardeşim. Temkinli gidiyorum. Allah aşkına tekte. Lütfen.
Bas.
Artık tekte. Allah! Vallahi tekte. Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Ver bakalım taktiği.
Abi herkes bilmez.
Bir scatter spamı alırsak chatten olacağına inan.
Arkadaşlar bir scatter spam'ı alabilir miyim lütfen? Çok zor durumdayız. 46.000 UC'miz şimdiden gitti. Daha fullleyeceğiz bunu. Lütfen bir scatter. Sanki chat o sinerjiyi yakalamak üzere gibi Melih, doğru muyum? Yalnız herkesin scatter yazış şekli farklı tabi.
Geliyor gelmekte olan.
Arkadaşlar temkinli hızlan diyorum. Bu arada akşam canlı yayınımız var. Yani bu akşam biz zaten yayındayız da. Sizin video izleyeceğiniz günün akşam yayın var veya 30 tane Google Play kodu vereceğiz. Yanında da biraz Royal Pass serpiştireceğiz. Yani yeni sezon öncesi bol bol bu çekilişlerimiz olacak. Ama Erdem bak totem yapmadık mı çıkmıyor kardeş. Totem yapmadık mı 3 tane bastırtıyor.
Sen bu mal Melih'in yapmış olduğu sketter'a sen niye bakıyorsun ya?
Ben gerçekten malın önde gidenim abi. Gerçekten. Gerçek totem şudur arkadaşlar. Bu anam için. Allah! Dur! Geliyor! Geliyor! Bu babam için.
Babansa kesin battın.
Babamsa battık. Babam adam. Babam olur mu amına koyayım? Üçüncü karıyı eskitmiş. Hala çapkınlıkta para ezme derdinde. Oğlum puh be. Allah kahretsin. Babam olmayacaktı. Bu karım için. Aşkım konuşmadığımız şeyler mi var?
Evet.
Lan acaba gece saat 3.30 falan ama Ayşe'yi mi uyandırsak, yatıyor.
Şey benim için bassana.
Ya senin için bastık az önce, ne oldu be? Zaten hep garantide istiyorsun benim için, Groza için. Ben bunu Hüseyin için basacağım.
Ama fırsat vermiyorsun.
Ya ben bunu Hüseyin için basacağım.
<laughs> Güzel batıyormuş buradan.
Abi batıyormuşsun.
Aa bu arada artı bir geldi Hüseyin için.
Barış abi bak benim bir totemim var, kamera açtım.
Heh. Ne sıçtık arkadaşlar, izliyoruz.
Şimdi elimle 1'den 3'e kadar bir sayı yapacağım abi. Tamam mı?
Tamam.
1'den 3'e kadar böyle kapatacağım elimde.
Tamam.
Bilirsen eğer tek de çıkıyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Kaç?
2. Ya o nasıl bir el, Allah belanı vermesin. Ya şimdi çıkmayacağını bile bile bastırıyorsun bir de. Al. Çıkmadı, mutlu musun ha?
Ama bilemedin ki abi.
Ha bir sayı tuttum bil, bir sayı tuttum aklımdan bil.
Benlik hiçbir şey. Benlik hiçbir şey yok abi. Sen bilemedin ki.
Bir sayı tuttum aklımdan bil.
Oğlum o nasıl bir şey? 1'den 9'a kadar mı?
Bir sayı tuttum, bir sayı tuttum aklımdan bil.
31.
7.
Bak işte bildi. Bildi abi.
Ona.
Bildi.
Kolaydı.
Bu kadar bileceğim soru soracaksın geri zekalı.
Kolaydı.
Bileceğim soruyu soracaksın, toplayacağız biz buradan malı.
Tamam da.
Hiç anlamıyor ya.
Tamam da benim ne suçum var burada?
Bak chat bile yazdı. Chat bile hemen cevabını verdi.
Evet.
Bu arada bu gayet şık ya. Ben bunu gerçek hayatta da alırım biliyor musun Erdem? Hocam.
Alırsın abi. Alırsın.
Hocam. İlk Tesla'mızı alıyoruz.
Alırsın.
Elmas olan Tesla'mızı çekiyoruz. Destur. Allah.
Paylaş. <laughs> Yok yok ha. Ve ikincisi parlak gümüş Cybertruck'imizi de çekiyorum hocam. Vatana millete hayırlı olsun ananı avradını, ananı avradını. Hocam, hocam şuraya bir dizmemiz yok mu hepsini şuraya? Buraya sedanlardan ananı avradını. Şuraya da nerede o pick-up'lardan mıydı?
Pick up.
Ananı avradını.
O ne öyle?
Hocam nasıl oldu? Vallahi kaliteyi hissettik. Hocam bir de şu arka planda görelim mi bizim araçları? Hemen şuradan sedanı çektim. Ananı avradını bak. Oo hocam çekil lan şuradan, çekil şuradan. Allah Allah. Belanı versin Allah hocam. Hocam gerçekten çok klas duruyor ya. Toros'un yerine böyle bir araç almak gerçekten ya şimdiye kadar çıkarttığımız bütün şeylerin üzerine geçti hocam yani. Yanlış mıyım? Bir oyunda bunların hepsini deneyelim hocam. Bu arada bütün araçlar aynı anda inmiyor. Sadece seçtiğiniz araç sizinle birlikte burada lobi alanında kalıyor. Görmüş üzere olduğunuz gibi Cybertruck'imizi ilk önce denemek istedim. Böyle arkaya oturulabilen bir Cybertruck ve yine de şunu söylemem gerekiyor. Bayağı sessiz, yani bir yere pushlarken filan çok sinsice hareket edebilirsiniz. Normalde Erangel'da olmamasına rağmen <laughs> Erangel'da bunu seçebildim ve iki aracın da en güzel tarafı bence 4 kişi binebiliyoruz ama aracı şu an daha sürttüm. Evet. Cybertruck bence şu anda yapılabilecek en iyi şekilde yapılmış ama getirilen araç maalesef Erangel'da yok hocam. Hocam Toros'un yerine gelen yani bizim en çok kullanacağımız araç da diğer Tesla'mız bu şekilde. Bu da 4 kişilik bir araç. 4 kişiyi arkasına takıp sessiz bir şekilde takımlara pushlayabiliyorsun. Bu arada arkadan görüntüsü çok iyiymiş ve bayağı hızlı hocam. Yani gördüğüm en hızlı araçlardan. Şu de şurada şöyle bir tur atalım. Bir de suda gidiyorum bir deneyelim. Vallahi Tesla'da Tesla hocam. Ya bu kadar sessiz bir Toros'unuzun olması gayet iyi bence. Suda gitmiyor ama. Suda biraz sıkıntılı. Canlarım tam 65.000 UC'ye iki tane Tesla'mızı da aldık ve gerçekten lobide ekledik. Bu arada popülerlik atabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi akşam canlı yayında bolca çekişimiz olacak ve bunları da bolca deneyimleyeceğiz. Umarım katılırsınız. Like atıp abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.